Arkadaşlar ben Muhammed. Bugün sizlerle Slither nokta I O diye bir oyun oynayacağız. Ee, bu oyunu bilmiyorsanız size videonun sonunda gösteririm. Evet, Fake Man. Beni biliyorsunuz siz. Hop. Bu oyunun hilesi varsa açacağım. Ama ben daha bilmiyorum. <laughs> Abi hile var mı abi? Bak seni böyle yerim abi. Söyle ya da yen, yenirsin. İyiyim lan sen. O zaman hileyi söyle. A. Lan. Demedim ki. Neyse. Şu anda boş boş gidiyorum. Bok rengi. A. A. Abi şu anda noob gibi oynuyorum ha. Noob gibi. Ulan benden küçük adam bile beni yanında. O kadar çok noobum ki. Ama bir dahaki videomda Roblox videosu atacağım arkadaşlar. Eğer on bin like gelirse kuzenimle beraber, çaktırmayın, kuzenimin hesabını çalacağım. Roblox, önce Roblox'unu sileceğim. Sonra şifresini <laughs> değiştireceğim. O da anlamayacak. Adını falan aynı yapacağım. O zaten şifre mifre anlamaz. Karakterini de yapacağım aynı. Sonra kuzenimin hesabını çalacağım. Eğer on bin like gelirse. Abi yanlış. Yalnız bu beni tavada pişirmesin lan. Vallahi pişirir bu hesabını ya sileceğim ya birisine vereceğim ya da hep bende kalacak. Sizce size mi vereyim yoksa bende mi kalsın? <laughs> Abi inşallah bu videoyu kuzenim görmez ya. Görürse sıçarım. Benim kanalıma girip bakmasın ama. Harbi bakabilir. Ben sıçarım. Eğer on bin like gelirse yapacağım arkadaşlar. Eğer beş yüz abone olursak da size Robux da verebilirim yani. Abone olmak ve like atmak ücretsizdir arkadaşlar. Ama hiç yorum yapmıyorsunuz ya. Azıcık da yorum yapın. He, bir şey unuttuk. Bildirim tuşlarını açmayı unutmayın. İ, i, a, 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 a. A, a, a. Evet, o ses benden çıktı.
Ne diyorum lan ben? Fuck you. Please. Please man. What, help me please. Fuck you. Fuck, fuck. Fuck you man. How are you? <laughs> Please. Please. Help me please. Kurtar beni lütfen diyorum şu anda. İngilizce bilmeyen varsa şu anda benim sayemde öğreniyor galiba. Arkadaşlar, aranızdan hiç okuldan kaçan var mı? E, yine öldüm. Arkadaşlar, birazdan denize gideceğiz. Ve bu videomdan sonra gideceğim. Bir dahaki videom Roblox videosu olacak. Arkadaşlar, Heron Papi'yi tanıyan varsa onu ben tanıyorum. Şimdi o benim bir tane arkadaşımda arkadaşlıklarda ekli. Lan yoksa bu Heron Papi ile video mu çekiyor benim arkadaşım? Harika Panda'yla şeyle olmuş. Belli olmuş. Benim hesabımı çalmayı mı düşünüyorlar lan acaba? Baktım hesabına, girdim baktım. Adamda Heron Papi arkadaşlar da var. Dur lan, şu neymiş? İnternette bir açayım. Bu neymiş? E bu da aynı. Bu da aynı. Kardeşim, ben öbürüne gitmek istiyorum. Beni lütfen yer misin? Ye beni. Ye beni. Aferin. Ben öbürüne gitmek istiyorum. Öbürü daha iyiydi. Yani bu.
Yiyeyim mi seni? Ne güzel yedim ama ikisini de. Uy, üçü birden yedim. Üçü birden. Şimdi de yer miyim be? Hadi. Bu oyun şunlara basıyorum bir şey olmuyor ama oyunun hilesi var mı diye baktım. Ne güzel yedim ama. <laughs> Oo, oo, oo. Beşini birden yedim abi. Hepsi bir. Yuh. Arkadaşlar bu oyunu bilmiyorsunuz, size söylerim yani. Ee, o videonun sonunda adını söylerim. Size indirip oynayabilirsiniz. Yani çok güzel bir oyun ya. İnternetsiz zaten. Ben tatilde olduğum için internetim çekmiyor. Böyle bir şey indirmeye karar verdim ben. Yani güzel değil mi? Bakın zekam çalışıyor. Niye yorumlarda yazmıyorsunuz? Abi çok akıllısın, abi çok zekan var diye. Evet çok akıllısın. Lan o adamı nasıl yenilirim ben? Yuh lan, adamın lootlarına bak, lootlara. Ne lootu lan? Ben P U B G'deki gibi karıştırdım. <laughs> O kadar çok P U B G bağımlı olduğum için loot demeye başladım artık. Arkadaşlar eğer eğer bu videoya yirmi bin like gelirse gideceğim mahallede twerk çekeceğim. De, deli hareketleri yapacağım. Polislere saçma sapan şeyler, yalan ihbarlar bulunacağım. Yani bunları yapmamı istiyorsanız yirmi bin like gelsin. Lütfen. Fuck you. Fuck you. Fuck you man. Evet. Burada da videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ee, adı slither nokta i o. Göstereyim şöyle yazalım.
O o o o o. Vi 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 vi. Bak. Silit <laughs> ne yazıyorum lan ben? Silit her nokta nerede lan? Slither I O. Doğru, benim internetim açık değil, pardon. Ha, bakın çıktı. Slither nokta I O. Bu kadar. Videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Abone, like.